İçine bindiğimiz anda başta tasarımı ve e, dizaynı, kullanma rahatlığı ve konforu insanı etkiliyor. Özellikle ön paneldeki giriş ekranı muazzam. Yani tasarım cidden çok harika. Ülkemizin uzun yıllardır beklediği yerli bir otomobilimiz yollarımızda artık. Bu büyük bir gurur bizler açısından, ileriye dönük daha iyi işler yapabileceğimize dair bir motivasyon unsuru. Umarım yolların her noktasında, her anında binlerce, yüz binlerce TOGG bizlerin olur. E, vatandaşlarımız da bunu dört gözle sabırsızlıkla bekliyorlardı. Bunlar tanıtım araçları. E, sağ olsun bakanlıklarımız bizlere gönderdi. E, bu anlamda Kütahya açısından, bizim açımızdan da gurur verici bir tablo. Her alanda milli ve yerli malzemeleri, araçları, gereçleri, her türlü teknolojiyi kullanmak için hem gençlerimizin bu anlamdaki motivasyonu üst düzeyde tutmak lazım. Bunlar bir rol model olacak. İnşallah bunların daha iyilerini gençlerimiz yapacaklar. Teknofestlere katılıyoruz. Geçen hafta burada Teknofest'te yarışmalarda birinci olan araçlarımızı, öğrencilerimizi kabul etmiştik. Onların başaramayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki biz umudumuzu, heyecanımızı, gayretimizi hiçbir zaman kaybetmeyelim. Ee, çok güzel bir gün, gurur verici bir gün. Bizim adımızda hem kişisel anlamda da çok mutluluk verici bir an. Teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı.